Evet, geldik gündeme, şöyle bir bakıyoruz. Önce sizi bir New York'a götüreyim. New York çünkü çok enteresan, diyeceksin ki ya yine mi Birleşmiş Milletler, yine mi Türkiye? Hayır. Ne Birleşmiş Milletler ne Türk evi demeyeyim. Türk evi de olayın içerisinde var. New York Belediye Başkanı. Şimdi kiminiz diyebilir ya arkadaş bana ne New York Belediye Başkanı'ndan, yani ben kendi belediyelerime bakarım diyenler içinizde vardır, olabilirdi ama bizi de ilgilendiriyor. New York Belediye Başkanı ismi Eric Adams diye bir adam. Ahmet onun şimdi fotoğrafını getirecektir. New York'u yöneten, belediye başkanlığı yapan ve geleceği parlak olarak görülen biri. Yani hatta ve hatta ABD başkanlığına bile oynayabilir diyorlar. Nesi var bunun? Şimdi bu adamla ilgili bir savcılık, New York savcılığı soruşturma başlattı. Soruşturmanın ismi yolsuzluk ve rüşvet. Buna da E diyebilirsiniz. Yani ne yapalım birader, bizde de var bu Fatih, yani yolsuzluk, rüşvet bizde de var. Hatta kanıtlanamıyor ama dünyada rüşvet endeksinde kötü sıradayız. Yolsuzluk endeksinde çok kötü sıradayız. İşte bizi ilgilendiren noktası da var. Savcı bu beyefendi için, New York Belediye Başkanı için, doğrudur değildir bilmiyorum, bir iddianame hazırladı. Tam 57 sayfalık bir iddianame. İddianamenin kapağında başlık yolsuzluk ve rüşvet olarak iddialarıyla gündeme geliyor. Şimdi burada bu beyefendinin Türklerden de rüşvet aldığı, Türk iş adamlarından 6, bildiğim kadarıyla 6 iş adamından, Türk iş adamından rüşvet aldığı iddia ediliyor. Ve mesela bunlar belli bir sınırı varmış burada, bağış yapmak seçimler zamanında Amerika'da normal ya, ama o bağışın da bir sınırı var. Zannedersem 2000 dolar mı ne, 2000 doların üstünde yapamıyorsunuz. Hatam olabilir. İddianamede yazıyordu. Burada tabii toplu para onun üstünde yatıramıyorsunuz veya onun üstünde bağış yapamıyorsunuz. İşte bizim Türk iş adamları anladığım kadarıyla bir başka oradakiler üzerinden, orada yaşayan farklı farklı kişiler üzerinden bu insana bağışta bulunmuşlar seçim kampanyasında. 6 iş adamından bahsediliyor, Türk iş adamından bahsediliyor ama iddianamede Türk iş adamı olarak geçmiyor veya isimleri geçmiyor. İş adamı 1, iş adamı 2, iş adamı 3, iş adamı 4, iş adamı 5, iş adamı 6 diye geçiyor. Kimdir bunlar? Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma, kimse bilmiyoruz ama bence yakinen tanıdığımız isimler bile olabilir. Yani yakinen tanıdığımız isimlere iltisaklı kimseler de olabilir. Bunun ismini öğrenmek çok mümkün değil şu an için. Belki itirafçı olacak bazıları, onu da bilmiyoruz. Türk olunca rüşvet tanıdık. <laughs> Ahbap bunlar şaşırtmıyor demiş. Bunlar öyle söylemiş. Türk olunca demiş rüşvet tanıdık. Yani bizi şaşırtmıyor. Beni de şaşırtmadı. Şimdi bir kere bu iş adamları kaç bin dolarlık acaba başkaları üstünden de iddia o yönde kaç bin dolarlık bir bağışta bulundu. Neden bulundu?
Ardından bunları bir kere öğrenme, onları göremeyeceğiz iddianamede. Göremiyoruz. Belki ilerleyen safhalarda göreceğiz. Şimdi Türkiye'de de bunun da açığa, Türkiye'yi ilgilendiren tarafı bunun da açığa çıkması. Kimdir bu iş adamları? Neden bu adama yardımda bulunmuşlardır? Niçin diye bu soruları sormak gerekiyor. Gelelim bir diplomatlardan bahsediliyor. Yanlış duymadınız. Diplomatlardan bahsediliyor. Türk diplomatların da bu kişiye rüşvet verdiği veya Türk diplomatların bu kişi hakkında, New York Belediye Başkanı hakkında bazı bilgileri Türkiye'ye şöyle verdi. Yani bu kişinin geleceği çok parlak, biz bu kişiye yatırım yapmalıyız. Türkiye olarak herhalde. Ve bu kişi ABD başkanlığına kadar gidebilir. Şimdiden böyle bunu kollamalıyız gibi Türk diplomatlardan bahsediliyor. Bir veya birkaç kişi. Diplomat dediğinizde nerede olur Türk diplomat? Ya konsoloslukta olur ya da büyükelçilikte olur. Yani başka nerede olacak diplomat? Sokakta herhalde satıcıdan bahsetmiyoruz. Şimdi kimdir bir de bu Türk diplomat? Yani bunlar böyle dendiğine göre yazışmaların da olduğu iddia ediliyor. Kimi yazışmaların da olduğu iddia ediliyor. Hatta bir cep telefonu varmış. O cep telefonu bu New York Belediye Başkanı şeye götürmüyormuş. Söyleyiver bana, iş yerine götürmüyormuş. Onu evde saklıyormuş. Hatta şifresini unuttum filan demiş daha sonrasında. Tabii o şifre mutlaka bulunur, kırılır ve içinde neler yazılı görülür. Ve savcı böyle bir şeyi hazırlıyorsa, Amerikan New York savcısı böyle bir iddianame hazırlıyorsa bu Türk adamının, daha doğrusu Türk diplomatın kim olduğunu da biliyor demektir. Ha, bu açıklanır mı açıklanmaz mı bilmiyorum. Türkiye bunu açıklar mı açıklar mı bilmiyorum. Veya Türkiye devleti, hükümeti bundan ne kadar haberdar, haberdar olmaması zaten mümkün değil. Bu da olayın bir başka boyutu. Mesela çok yüksek miktarda hediye ve bağış almış. Ama bu Amerikan yasalarına göre, anladığıma göre bu yüksek miktarda olunca rüşvet anlamına geliyor veya yolsuzluk veya birilerini kollama anlamına geliyor. İddianamede de bu şekilde vücut bulmuş. Türk Hava Yolları'nın ismi geçiyor. Yanlış duymadınız. Türk Hava Yolları'nın da ismi geçiyor burada New York'ta. New York'ta rüşvet gizli kalmamış diyor Kezban Kılıç. Ve Türk Hava Yolları ile bu adam genelde uçuşlarını, bağlantılı uçuşlarını Türk Hava Yolları ile yapıyormuş. Yani Amerika dışı ve Türkiye'ye de çok kere gelmiş bu kişi ve normal ekonomi klastan alıp, ekonomi bölümünden bilet alıp upgrade yapıp bunu business'a geçiriyormuş. Ne var bunda diyebilirsiniz ama yine iddiaya göre savcının iddianamesinde bu para ödemeden, Türk Hava Yolları bunun upgrade'ini ekonomiden business'a para ödemeden yaptığı söyleniyor. Bu da bunu defalarca da yapmış ve Türkiye uçuşlarında da yapmış. Hatta Türkiye'ye gelmiş. Burada bir otelde ağırlanmış bir iş adamı tarafından. Gitmiş fotoğrafını paylaşmış New York Belediye Başkanı. Yani single bir oda diye vermişler ama suite bir otelde herhalde paylaşıldı. Suite bir odada kalmış. Bunun faturasına falan da ulaşılmış. Benim iddianameden anladığım bu. Şimdi onu Newyork Belediye Başkanı'nın gerçekten Türk Hava Yolları'nın da cevap vermesi gerekiyor buna. Siz böyle bir kişiyi ekonomik klastan bilet alıp upgrade yapıp business class'a ücret ödemeden, ekstra ücret ödemeden bunu oraya geçirdiniz mi? Şimdi ben aynı şeyi istesem bana yapmaz. Der ki Fatih Bey, yani sen 100 liraya aldın, 100 lira daha ödeyeceksin ki business'ta uçmalısın. Ama New York Belediye Başkanı'na siz bunu yaptınız mı, yapmadınız mı? Şimdi Türk Hava Yolları buna bir açıklama yapacak mı, yapmayacak mı? Açık açık soruyorum. Buradan da soruyorum. Akşam ekrandan da soracağım. Yani belki açıklama yapmaya hazırlanıyorlardır. Duymadıysanız akşama kadar daha bir 10 saatiniz var veya 7-8 saatiniz var. Açıklama yapabilirsiniz. Sizi arkadaşlar da arayacak zaten. Yani soracaklar sizin bir açıklamanız var mı diye. Şimdiden bence bir metin hazırlamanız en azından Türk Hava Yolları bu ülkede ayakta kaldığını düşündüğüm, zaten ne kadardır onu da bilemem. Yani hosteslerle, pilotlarla konuşursanız onların da zaten serzenişlerini duyacaksınız diye ben düşünüyorum. Uzun uçuşlarda bunun muhabbetini zaman zaman yapıyorum çünkü arkadaşlarla. Şimdi Türk Hava Yolları bu açıklamayı yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Ahmet bir şey koydu oraya. Bir bakalım neymiş bu? Rüşvetin belgesi. <laughs> Newyork Belediye Başkanı'nın işte tabii bu iddianame. Daha bu mahkemeye sunulacak, edilecek, yargılanacak, işte yargılanma safhasında ne çıkacak bilmiyoruz. Göreceğiz. Ama <laughs> Türkiye üzerinden bak. India'ya gitmiş, Hindistan'a gitmiş, Türkiye üzerinden. China'ya gitmiş, Türkiye, Fransa'ya gitmiş, Türkiye üzerinden. Adam hep Türk Hava Yolları'nı kullanıyor. Tamam, Türk Hava Yolları'nın uçuşu güzel, hizmet güzel, insanlar güzel, tecrübeli personel ama adam sadece onun için mi kullanıyor yoksa bedavaya uçtuğu için mi? Ya da ekonomiden bilet alıp business'ta bilet bedavaya uçtuğu için mi? Ekstra para ödemeden mi? Belki de hiç para ödemedi. Onu da bilmiyoruz yani. Çakma bir fatura da düzenlenmiş olabilir mi acaba? Ve işte bu şekilde bir rüşvetin iddia edilen rüşvetin belgesi olarak konulmuş ve dosyaya girmiş. Şimdi bunu Türkiye'de ağırlayan iş adamı kim? Ona da bakmak gerekiyor. New York Belediye Başkanı. Ardından yani single oda gösterip, single oda gösterip suite odada, yani <laughs> kafa o kadar çalışıyor ki adam da gitmiş suite odanın fotoğrafını paylaşıyor. Ya paylaşma oğlum işte, yani bir şeyleri gizli saklı yapıyorsan veya bir şeyleri içinde yasa dışılık varsa sen zaten bunu biliyorsun demektir. Yapma. Ama bakalım tabii neler çıkacağını bilmiyoruz. Öncelikle bu 5 Türk iş adamını merak ediyorum ki yakın çevreden tanıdık mı? Yani büyük bir ihtimal iktidara yakın olanlardır diye düşünüyorum ben. Kim olacak başka yani? Kim olacak ki yani?
Veya o Türk diplomat veya işte buna yatırım yapalım, geleceğin başkanı olacak işte gibi iddiaları kim yapabilir? İktidara atadığı kişiler yani. Bunların kim olduğunu öğrenebilecek miyiz? İktidardan bir açıklama gelecek mi bugün, onu da bilmiyoruz. Şimdi Erdoğan bir de erken döndü biliyorsunuz dün. Evvelsi gün Amerika'dan Biden'ın yemeğine katılmadı. Ha, belki Biden bir daha seçilmeyecek diye o yemekte bulunmamak isteyebilir. Efendime söyleyeyim ya işte topal ördek artık. Yani bir daha da seçilmeyecek, benim ne işim var onunla deyip ne var o yemekte deyip geri dönmüş olabilir. Veya kalırsam bana böyle sorular, tam da Erdoğan'ın döndüğü gün çünkü, kalırsam acaba bana böyle sorular sorulur mu? Buna muhatap olur muyum? Çünkü Türk eviyle de ilgili iddiaları var bu kişinin.